Al bak şu evi beğen al işte, ne güzel hamam tarzı bir ev. Hamama yakın. Hamam yaparsın kullanırsın değil mi robot kardeş? Bana ver bedavaya, ben bunu çok güzel hamam yaparım. Sana da orada bir iki yağlama falan yaparım. Suya giremezsin biliyoruz. Bak hatta bunların şin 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 seslerine de rahat gelir bak. Böyle kafana böyle masaj yaptım. Sen bana bedava ver olur mu? O, olur olur bak. Hadi ver elini, ver kıskacını. Hadi ver, ver hadi. Hay. Hay, haydi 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 haydi. Yani ver şunu fuçu. Sen tek bir ederim bak fuçu. Küstüm sana. Çok güzel evimi paraya satıyorsun. Bir de para mı var ya? Allah Allah, çok güzel ev. Burada burayı dışarısı diyeyim. Aa dışarısı değilmiş. Ben aa klonun içinden geçiyorum. Ne? Bak hamam tarzı bir ev. Bak şurada bıcı bıcı. Aa! <laughs> Oha! <laughs> Ne oldu be? Aa! Ben ne oldu? Ben aşağıya düştüm. Arkadaşlar yardım. Hip! Hip! Yardım edin arkadaşlar. Ulan ben burada kaldım. Çok ayıp ediyorsunuz ama ben nerede düşeceğim? Dur şuraya doğru gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Çok ayıp ettiler ama ha. Lan? Ana kaldım ben burada. Ha kaldım. Ee, e, neredeydi lan? Ha süpürge buldum. Eee ben bakta kaldım. <laughs> Ya bir şeyde de bakta bırakmayayım ya. Ağlayacağım birazdan. Ben sussun çözüp geliyorum arkadaşlar. Alacağın olsun robot kardeş. Ben sana pa ben sana kötü bir şey mi dedim? Sadece be bana berese verdim. Allah aşkına ya. Tamam berese vermeyeceğim desene. Ne suyun altına kuyu kazmak. Allah Allah arkadaşlar bunlar bana P K X'e beni sevmiyor. Neyse ben konuş. Bir geç yapayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle P K X D'de Minatör'den kaçacağız. Şuradaki Minatör yani.
Sevmiyor P K X'te. Uyan oyundan atmak ne kelimeler. Bir anda oyundan düştüm arkadaşlar. Neyse. Ne diyordum ben? Heh.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte şuradaki Minatör'den kaçacağız. Ama minik tor, Minatör'den, büyük tordan kaçmayacağız. Sanki sesimi de değiştirmiş gibi oluyor da nefes alamıyorum.
Hayır. Altı üstü sadece bir kere fiyat indirimi istedim. Onda da bunu yaptıysalar helal olsun yani P K X'te. Bir de evim, bir de Sebat diyordun işte. Bugün Minotaur, Minotaur'dan kaçacağız. Küçük tor yani. Büyük tordan kaçarsak ne olur ben de bilmiyorum. Değil mi ablacığım? Niye el çalıyorsun? Bakayım. Aha karşıdakine el çalıyor. Bakayım.
E bu da kız. Galiba arkadaşı, kardeşi, akrabası, yeğeni, kuzeni, neyse. Sizin de böyle, sizin de yeğenleriniz falan varsa abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle YouTuber'lar var aklıma geldi. Ben? Ha. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tipe bak. Çok tatlı, senin yanaklarını sıktırasım geldi. Oy. Kız da tatlısınmış. <laughs> Bu arada abi tacı niye takıyorsun? Sen kötü olmuştu. Çıkartmayı unuttum. Neyse birazdan çıkartırım ya. Hatta burada çıkartılmamış. Heee, nasıl mı ben ya? He. Gülme. Gülme. Hiç ben niye yaptın? Sen nasıl mı? Allah Allah. Ben her şeyi kıza kıvama kadar gelmişim neyse. Pansumanları bul. Tamam. Minotor'a dikkatli ol, onu görürsen yumurta kabuğunun içine saklan. Okey. Yumurta kabuğu var mıdır acaba? Mesela bir pansumanı bulmuş. Pansuman, pansuman artı pansuman eşittir pansuman. Haşuman, pansuman, haşuman, taşuman. Teşekkürler. Kabuk dedi bunlar mı acaba? Yok burada yok. Örümcek ağı var. Değer kabuk dedi şunlar mı? Bu nasıl yumurta kabuğu ya? Ben buna tabut derdim daha iyi. Ha yıldız. Ay hayır bunun adı ne yıldızı? Güneş var. Güneş de zaten bir yıldız. E bir şey soracağım. Hani vazgeçtim, sormayacağım. Yahu pansuman nerede yok? Pansuman. Hasuman. Pas, pansuman. Pansuman artı pansuman. Minotor'dan korkan Minotor gibi olsun. Hadi bakalım. Çok değişik insanlar var. Niye orada bekliyorsunuz be? Sadece üç kişi arıyor belki üç kişi. üç kişi de orada keyif atıyor. altı kişiymişiz pardon. Gerçekten çok ayıp etti ya. Aa, hileleri buldum lan. Hileleri getirmiyor muydu bu? Birisi hileleri getiriyordu da. Allah yoksa kalbimi getiriyordu. Ben nasıl bıraktınız siz bunu? Vallahi nasıl bıraktır acaba? Yıldırım orada. Kalp orada. İki kişiymişler. Yok orada saklanan var galiba. Üç kişiler. Ben Yıldırım'a gidiyorum. Birisi Aquaman'ı aldı. Diğeri de kalbi alırsa iyi olur. Kalp de yakındayım zaten. Giderim ben alırım belki. Belki orada da kulaklık düşüyor. Ben her yarışmada nasıl kulaklığım düşüyor ya?
Nasıl bir şey çocuklar? Kalbi alan yok mu? Yokmuş galiba. Ben kalbi almaya gidiyorum. Kalbimiz cesaret olsun. Bu pansumanla nasıl bir şey ya pansuman? Ben pansumana pa... Ben, ben yanlış söylüyorum. Bunun farkındayım da düzgün de söylemiyorum. Pansuman. Yok ha pans, pansuman. Pa, parş, parşu, marşupilami, pa, parşu, parş, parşan, tarzan, turşan, turşiyan, turşik, tura, tüne, tüne, pa, parşum, parşumin, parhon, pa, parşa, parşa. Konuş artık <laughs> diyenler için konuşamıyorum. Ve kazandık. Yeah. Ben buraya gelip de gülüşüyorum böyle. What? Uçan tekme. Buraya da uçan tekme. Vuçu. Sen ne gülüyorsun lan? Sensin uçu. Ya. Vuçu. Uçan tekmelerimin tadına bakıyorsun Minotaur. Minotaur olacak büyüyünce Thor. Görecek o ama Minotaur. Ne demekmiş? Torlamak göreceksin ama. Ha. Öyle başın döner değil mi? Benim de başımı döndürürsün. Ben ne anlatayım ya? Allah Allah. Minotaur derler bana. Şuraya bir girip bakayım. Arkadaşlar. Ha, şurada da oyun varmış. Onu da bakalım. Hoppa. Uykum geldi ya. Oyuna bas, oyuna, oyuna. Başlat. Ha tamam. Pet takası ister misin? Hayır ben oyunda canım. Hemen zengini buldunuz pet takası değil mi? Burada burada ne varmış lan? Ha, paşa buton. Vali burada iyi oluyor ayakkabılar. Kendimi niye Minotaur oyundaymış gibi hissettim lan. Minotaur'u bu sefer çok güzel yendim arkadaşlar. Minotaur'a yan bastım. Bin bastım. Diyecekler Minotaur olmayacak büyük Thor. <laughs> Bu espri yapacağım. He, bu video boyunca Minotaur'la alakalı espri yapacağım. <laughs> Atlayar mıyım? Hoppa, atlayamazmışım. Koş arkamdan geliyorlar. Kızma hemen. Geliyorlar lan arkamda. Oha, helikopter de tarıyor etrafı. Ah!
Aa adam hile lan. Aa hileciyi buldum lan, neymiş? Berkay. Berkay kardeş sen hile yapıyorsun da ben videodaydım yalnız. Ana adam zıplamadan kaçmadan hile yapıyor ya. Ya da onda geç kapanıyor artık bilemem. Adam hile yani. Aa. Ben hileciye karşı da mı yaşayacağım Allah aşkına ya? Ulan atmayın sen bu hileciler ne yapıyor lan? Acaba birisine söylesem mi ki? <laughs> Şu an o aklıma geldi. Ama hile olsa çoktan geçmişti lan. Bence hile değil. Onda bir bak var galiba da hile bence ya. Hileci. Berkay sen hile misin yoksa kardeşim? Değilsin inşallah. Yoksa adminler belki P K X D videolarını izliyorsa çok gülerim. Gülerim bu hileci falan derlerse benden alakası yok. <laughs> Kardeş sen hileysen söyle bana. Ben sana hile... Bana hile kodu ver. bir bir beş dokuz on on iki. Öyle bir şey vermeyin, tamam şaka yaptım. Oynamayı başlayacak şefkat yuppi. Çıkarmıyor şurada. Oh. Ne petiymiş lan? Dur bir dakika. Ayakkabı. Ha. Ayakkabıyı buldum. Aa, oyuna başlasana. Ama neyse ben de sapkamı alayım o zaman. Ee, nerede sapkam? Sapkara nokta com. Ee, buradaymış tamam. Bana burada böyle bir touch maç devam ediyor. Etsin bana. Etsin. Arkadaşlar bana şöyle bir şey çıkmıştı. Dur o zamana kadar göstereyim de. Daha sonra bekleriz. Bana şöyle bir şey çıktı. Zeus gibi oldum iki dakika derhal. Hangisi güzel derseniz bu da neyse. Böyle sanki şey tipim varmış gibi. Kışta saklanıyormuş gibi. Normalde tamam hadi başörtü şey de normalde kışta saklanıyormuş gibi oldum. Paruk ben. Kral tacı. Tamam. Ulan hain toz ben niye almadım lan? Ben bir daha. E, kız sen gitsene. Ha gidemem tamam. Ulan ben arkadaşlar dolandırıldım lan iki dakikada.
Lan bana başlattırmadı lan oyun. Lan küstüm lan sana. Lan robota küstüm iki dakikada lan. altı yüzlü altı yüzlü küçük fiyat isterim lan. Sıfır bedava ver dedim sadece. Sakasına demiş olabilirim belki. Niye alınıyorsun ula? Ula tamam hadi oyundan at. Oyundan niye atıyorsun lan beni? Çukur kazıp deliye attı beni ya. Ya seni var ya, seni sana küstüm oğlum. Ha küstüm. Neyse arkadaşlar benden de buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videonun devamı gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize buyurun, sadece kalın. Bay bay. Bay bay.